Alpaslan'ın ordusunda bir Kürt olmak ile Selahaddin Eyyubi'nin ordusunda bir Türk olmak arasında bir fark var mı? Evet, ben bugün Bakanlar Kurulu'na baktığımda, toplantıyı açtığımda besmele ile hep hamd ederim. Ben bir Türkmen aşireti çocuğuyum. Alparslan'ın ordusundaki Kürtlerle beraber bu medeniyetin kuruluş için girmiş kavimlerden biri. Sol tarafımda bir Mezopotamya çocuğu, bir Kürt çocuğu oturur. Mehmet Şimşek, Başbakan Yardımcımız. Sağ tarafımda Karadeniz'den bir başka e, ülke, e, vatan evladı Numan Kurtulmuş. Tek tek Bakanlar Kurulu'nu saymayayım. Ama en uç noktada Batı Trakya'dan, Rumeli'den gelen bir Rumeli çocuğu. Mehmet Müezzinoğlu, Sağlık Bakanımız. Baktığımda Bakanlar Kurulu'na hamd ederek diyorum ki, hamdolsun ki bu toplulukta Mezopotamya çocukları, Anadolu çocukları, Kafkas çocukları, Balkan çocukları birleşti. İşte Türkiye, işte Türkiye harmanı bu. Bir ümidimiz varsa, bir iddiamız varsa, Sultan Alparslan'ın, bir Türk sultanın ordusundaki bir Kürdün, Sultan Selahaddin'in ordusundaki bir, bir Türk'ün omuz omuza vermesiyle bu tarihi yeniden inşa ederiz. Kim bizi ayıracaksa bilsin ki her birimiz Alpaslan, her birimiz Selahaddin Eyyubi'yiz.